Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılım ile karşınızdayım canlarım. Bu videomuzda sizlerle üçlü ilişkilere değineceğiz. Bir bakalım üçlü ilişkilerde son durum ne? Birkaç gün önce paylaşmıştık sizlerle. Yeniden bir bakalım enerjiler ne yönde? Enerjiler değişti mi canlarım? Her zaman olduğu gibi açılımımız kolektif açılımdır. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz, uymayanı da evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz canlarım. İki gruba ayıracağım. Siz ve üçüncü kişi diye. Bakacağız aklınızdaki kişinin gündemleri nedir? Zamansız zamana niyetliyim. Bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz beni o zaman dinleyebilirsiniz. Tabii ki kanalımın bütün abonelerine niyetliyim. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı duymak, alma verme dengesini korumak ve açılımımızda çıkacak tüm güzellikleri hayatınıza dahil etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle iki video paylaştım. Aklımdaki kişi bu sabah benimle ilgili ne düşündü ve ne hissetti ve onun gözünde beni çevresinde nasıl anlatıyor. Bu çok güzel bir başlık. Ama izlenme oranımız bu başlıkta düştü. O yüzden eğer böyle olursa bu başlığa yer vermeyeceğim canlarım. Çünkü bir emek veriyoruz. Tabii ki sizin izleyeceğiniz başlıklar olsun istiyorum. Ha tabii bildirim de düşmediği için ben hatırlatmamı yapıyorum bu konuda. İzlerseniz eğer, bu videomda eğer izlenirse 1-2 saat sonra duruma göre talebinize bağlı, dediğim gibi izlenmelerimize bağlı. Aklımdaki kişi bu gece benimle ilgili ne düşündü, ne hissetti yaparım. Benim için problem değil. 3 videoda çekerim sizlere, 4 de çekerim. Bir kere de çekerim günde. Siz ne isterseniz ben ona hazırım. Siz ne kadar ilgi gösterirseniz onu yapmaya hazırım. Bildirimler düşmediği için sizlere hatırlatmak istedim canlarım. O yüzden diğer videolarıma ve bu videoma göstereceğiniz ilgi bu gece bir daha karşınıza gelip gelmemem konusunda bana da ışık tutacak. Diğer kanalım Esra ile Su Falı kanalımda burçlara geçtik ve ilk burcumuz Koç'u paylaştık. Nisan ayında tarot ve su falı ile bakımlarınızı yaptım. Oradan da beni takibe alabilirsiniz. Bu tarafı siz, bu tarafı üçüncü kişi olarak alıyorum. Şöyle yapayım.
Bakalım size karşı enerjisi, ruh hali, düşüncesi, duygusu ne verecek bizlere? Ona göre sizlerle yorumlayacağız. Evet. Şimdi meleklerimden alacağım sonra. Şundan almak istedim. Evet. Şöyle meleklerde kalsın ki en son melekleri seçeceğiz. Dediğim gibi bu tarafı sizlere niyet aldım. Bu tarafı üçüncü kişiye niyet aldım. Aklınızdaki kişinin bakacağız. Size karşı ve üçüncüye karşı enerjileri. İlk önce sizden başlamak istiyorum. Bakalım neler anlatacak. Evet, gözüküyor muyuz? Süper. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı bir kere enerjilerine ve ruh haline baktığımız zaman onun hayatına o kadar bolluk ve bereket getirmişsiniz ki sizin sayenizde bolluğa kavuşmuş, sizinle aslında ne bileyim şansı yaver gitmiş, işleri düzene girmiş, hayatında her şey yolunda gitmeye başlamış. Ama buna nazaran Sizi sürekli kapı dışında bırakmış. Sizi hayatına çok fazla müdahil etmemeye çalışmış. Hayatının belli noktalarına kadar karıştırmış. Belli bir noktalarından sonra sizi kendinden uzaklaştırmış olarak gözüküyor. Kapının dışında bırakmış sizi. Ve siz onun hayatına zaman zaman seyirci kalmış, onun hayatına karışmaktan ziyade, müdahale etmekten ziyade ya da onun hayatında fikirlerinizi, düşüncelerinizi söylemekten ziyade sadece uzaktan uzağa seyirci kalmışsınız. Hatta bazılarınız kendinizi sorgulamışsınız bile. Belki de şu süreçte de sorguluyorsunuz. Ben niye onun hayatındayım ki? Hiçbir şeyine karıştırmadım, karışmadım. Hiçbir şeyine müdahale etmedim. Hiç bana danışmadan, bana fikir bile sormadan aldı kendine gitti. Ya da işte bir şeyler yaptı. O da bunun farkında. O da diyor ki benim hayatıma bolluk bereket getiren senken ben senin kapı dışarı ettim. Ben seni hayatımın bir noktasına kadar dahil ettim. Bir noktasından sonra karıştırmadım. Çünkü kendim duygularıma farkında değildim. Fikir almaktan ziyade her işi düşünmeden atılıyordum. Ve kıt anlayışlıydım. Bir şeyleri fark edemiyordum. Ama artık nefsimi yenerek galip gelmek istiyorum. Hür olmak istiyorum ve hani bugüne kadar akıl yürütemiyordum ya, işte artık akıl ile geleceği kavramak istiyorum dediği size karşı bir enerji ve ruh hali içerisinden geçtiğini, ruh hali bize yaptığı hataların, yanlışların yüzleşmesiyle geldiğini, olduğunu söylüyor. Ve zaten devamına indiğimiz zaman bir ihanet kartımız var burada. Bir ihanete zaten uğramışsınız. Size karşı ihanet ettiğini, sizi aldattığını ya da size haksızlık yaptığını çok net bir şekilde söylüyor. Ve bu yaptığı haksızlıklar tamamen sizin elinizi kolunuzu bağladığını, sizi zor bir durumda bıraktığını, sizi çaresiz bıraktığını, siz onunla hayaller kurdunuz, siz onunla gelecek kurdunuz ya da zaten sizin onunla mevcut bir aile hayatınız, mevcut bir evliliğiniz vardı. Hikayenizde her ne varsa ben her senaryoyu söylüyorum, çekip alacaksınız. Neyse aranızdaki bu bağlantı, hayalleriniz vardı, yaşadıklarınız bir de yaşamak istedikleriniz vardı. Hepsini elinizde patlatmış size. Ama şu anda diyor ki bize dileğim sensin. Dileklerimde sen varsın. Arzu ettiğim sensin. Bir dilek hakkım olsa onu da senden yana kullanırım zaten. Benim dileğim sensin.
Evet, ben özellikle aklınızdaki erirse bu lafım ona. Evet, ben para kralı olmak istiyorum. Ben güçlenmek istiyorum. Ben artık hayatımda zorluk ve sıkıntı çekmek istemiyorum. Bak ben çok zorluk çektim. Ben bu yaşıma gelene kadar, ben bu hayatı seçene kadar veya ben bu hayatın içerisinde yürüyene kadar, gidene kadar çok zorlu ve sıkıntı çektim. Ama artık bir şeyleri yoluna koymak istiyorum. Sana gelebilmem için senin bildiğin bir tane, benim bildiğim 7 tane sıkıntı var, problem var. Ve ben bunları aşmaya çalıştıkça, sanki ben bunları aşmak istedikçe yeni bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyorum. Ve bu durum benim canımı da haddinden fazla sıkıyor. Mutsuzum. Şu anda içinde bulunduğum durumdan mutsuzum. Biliyorum sana haksızlık yaptım. Neden biliyor musun? Bakın. Seni başkasıyla görmek kalbimi kırar. Ama sen gördün. Sana bu hissiyatı yaşattım. Bu düşünce bile benim kalbimi kırmaya yeterken, beni mutsuz etmeye yeterken ben seni başkasıyla görmek kalbimi kırar. Bunu düşünceye bile tahammülüm yok. Ve artık ne olursun seni anlıyorum, kavga etmeyelim. Bak ben yaptığım hataları anlıyorum. Yaptığım hatalarla teker teker yüzleşiyorum. Teker teker farkındayım. Ama ne olursun kavga etmeyelim. Ben şu aralar rüyalarımda bile seni görüyorum. Aklımdan, fikrimden seni çıkartamıyorum. Rüyalarımda sen varsın, seni görüyorum. Evet biliyorum. Bana karşı çok sabrettin. Bana karşı çok sabır çalıştırdın. Sürece bıraktın, zamana bıraktın, acele etmedin, bana karşı sabır çalıştırdın. Hatta öfke doğuracak durumlarda bile sabrını korudun. Bana patlamadın. Ama ben de artık hatamı anlıyorum. Ben de artık sana masum bir şekilde gelmek istiyorum. Hayatıma seninle yeniden ve sıfırdan başlamak istiyorum. Masumiyetimi ispatlamak ve seninle yeniden doğuş istediğim bir süreçten geçmek istiyorum. Kulağına zaten bu üçüncü kişi ya da üçüncü durumlarla ilgili ani gelecek haberler var. Bittiğini, nasıl diyeyim, bittiğini, sonlandığını zaten duyacaksın. Çünkü ben köklü ve sağlam bir ilişki kurmak istiyorum. Ben hayatımın temellerini sağlam bir şekilde atmak istiyorum. Hatta Kale gibi olmak istiyorum. Bu ilişki içerisinde artık senden kale gibi olmak, sağlam bir duruş sergilemek ve kararlı olmak, kendimden emin olmak. İstediğim bir sürecim var. Bu yüzden zaten birçoğunuzun bittiğini ani bir şekilde haber alacaksınız ve ben 9'lu bir zaman dilimi hissediyorum. Ne zaman üçüncü kişiyle sonlanacak? Gerçi üçüncü kişiye bakacağız, netleştireceğiz ama bir son var mı, devam mı? Şu anda benim hissettiğim size karşı 9'lu bir vade içerisinde iletişime geçeceği dileği siz oldu. Bu nedir? 9 gün, 9 saat, 9 hafta, ayın 9'u, 19'u, 29'u veya saat 9 sularında bu durum olabilir canlarım. Hani artık ve karşınıza geldiğimde bak ben seni anlıyorum artık kavga etmeyelim diye gelecek büyük ihtimal. Ve artık seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Çünkü ne dedi burada? Hayat ağacı gibi seninle kökleşmek istiyorum dedi. Burada da kale gibi sağlam, artık sana güçlü ve istikrarlı yaklaşmam gerekiyor. Yaklaşacağım dediği bir süreçte. Çünkü sen bana karşı çok sabrettin. Sen bana karşı çok alttan aldın ve anlayış gösterdin. İşte şimdi benim kendimi değiştirme zamanım dediği bir müddetten geçtiğini ve 9'lu bir vadede dileğinin siz olduğunu, dileğinin gerçekleşeceğini ve bu üçüncü durumdan, üçüncü kişi neyse hayatından ayrıldığına, bir şeylerin sonlandığına dair ani bir şekilde haberlerin gelebileceğini sizlere görebilmekteyiz canlarım. Peki bu aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi, gündemi ve durumlarıyla. Peki şöyle alayım. Üçüncü kişiye bakalım. Üçüncü kişiyle ilgili bizlere neler diyecek? Şimdi canlarım, üçüncü kişiye baktığımız zaman, üçüncü kişiyle ilgili durumlarına baktığımız zaman bir kere özellikle Kendisi o kadar bir bataklıkta ki hatalarımdan ders alamadım ve daha da dibe çöktüm ki şu anda kurtulmak için çırpınsam da bataklık beni daha da içine çekiyor. Neden? Özellikle hayatına aldığı kişiyi kendine aşık etmiş, kendine bağlamış. Bu insan, üçüncü kişi dediğimiz kavram, onu o kadar sahiplenmiş, onu o kadar sevmiş, ona o kadar değer vermiş ki kendisi hatalarından ders almadıkça dibe vurmuş. Ama neden biliyor musunuz hatalarından ders almadıkça? Öyle bir dipteymiş ki, öyle bir karanlıktaymış ki onun hayat, bu insan, bu üçüncü kişi onun hayatına gökkuşağı gibi dolmuş. Onu sıkıntılı süreçlerinden kurtardı diyor. Bakın burada yazar ki sıkıntılı süreçlerin ardından iyileşme dönemi. Beni sıkıntılı süreçlerden, içimi darlayan kara bulutları ben senin sayende dağıttım dediği bir gündemi söz konusu. Ve ben burada şunu seziyorum. Bu üçüncü kişi onu hayatına alırken ona karşı çok kıskançlık yapmış. Seni sahipleneceğim, sen benim yanımda olacaksın ama ben de senin sıkıntılı süreçlerin ardında hani senin arkanı toplayacağım. Sana maddi manevi yanında olacağım, destek olacağım diyerek yanına çektiğini ben hissediyorum. Benim düşüncemde şu an bu var. Aklınızdaki kişi de o kadar hataya ve yanlışa müsait olmuş ki, o kadar düşmüş ki artık bu sıkıntılı süreçlerden arınabilmesi için tamam demiş. Ama şu anda onun sevgisinden de, onun kıskançlığından da patlamak üzere. Hani normal bir sevgi değil bu. Hırs olmuş. Hani bir sevgi insanı boğar mı? Evet boğar. Aklınızdaki kişi şu anda bu insanın sevgisiyle, ilgisiyle boğulduğunu bizlere söylüyor. İşte bu yüzden şu anda ciddi anlamda bir kafa karışıklığı yaşadığını görebilmekteyiz. Çok kafam karışık. Ne yapacağım, nasıl bitecek, ne olacak bilmiyorum. Şu an açıkçası benim için neyin iyi, neyin doğru olduğunu da ayırt edemediğim bir süreçten geçiyorum. Şu anda elimi kolumu bağladım. Hiçbir şey yapmak, hiçbir şey düşünmek, hiçbir eyleme geçmek istemiyorum. Çünkü hani dedik ya şurada bir senaryo var. İşte bu hayatına dahil ettiği kişi bak demiş ben seni bataklıktan çıkartacağım. Bak ben kıskanırım da kimseyle görüşmeyeceksin. Ben sana çünkü aşığım, seni çok seviyorum demiş. Ve aklınızdaki kişi demiş ki ona ben de bu birlikteliği senin kadar istiyorum.
Ve ona devamında demiş ki eline kalbine koy ve beni orada hisset, daima seninleyim. Niye? Çünkü kendisi dipte. Kendisi büyük bir bataklıkta. Öyle bir kumpas kurmuş ki üçüncü kişiye karşı. Öyle bir yalanla dolanla gitmiş ki hiçbir şey yapmamış. Zaten bakın ilk adımı senden bekliyorum. Hiç ona yeşil ışık yakmamış ki. İlk adımı o atsın diye beklemiş. Zaten bu üçüncü kişi de ona karşı yoğun bir duygu beslediği için, ona çevresindeki herkesten, her şeyden kıskandığı için, ona sahip olabilmek için böyle bir yola başvurduğunu görebilmekteyim. Ama şu anda ciddi olarak bir kafa karışıklığı yaşadı, ayırt edemedi, yolunu bulamadı ve bu insana karşı diyor ki kalbimi kapattım ve sakındım. Kendimi artık fark etmek. Şu anda kendime yöneldim ya. Kendimi keşfediyorum. Kendime keşfe çıktım. Sessizce içsel dünyama yöneldim. Kendi kalbime doğru yolculuk yapıyorum. Kendimi bulmaya çalışmalıyım. Ve bu insanla bakın reel bir mahkemesi olabilir. Veya bu işte bataklıktan çıkmak için oynadığı oyundan yüzleşiyor olabilir. Hangisi varsa hikayenizde. Evliyse ayrılma gündemi olabilir. Eğer ki işte evlilik yoksa, sadece sevgili olarak görüşülen bir ilişki ise bir yüzleşme, hesaplaşma, gerçeklerin konuşulması ve bilinmeyenlerin açığa çıkması. Bu üçüncü kişiyle hakim. Sonrası da zaten bakın mezar kartıyla bitirmek ve sonlandırmak. Hayatından gitmesi gerekenleri hayatından çıkartma gündemi söz konusu. Ve hani öyle bir süreç ki burada bize yansıyan, defter tamamen kapanacak. Öyle ufak bir küslük değil. Her şeyin böyle ulu ortaya döküleceği. Belki verdiği paraları almak isteyeceği. Çok güzel böyle bir nasıl diyeyim, 10 bine yakında benim hissettiğim 10 bine yakında bir para vermiş aklınızdaki kişiye bu insan. Üçüncü kişi. Onun bir sıkıntısı, onun bir derdi varmış. Böyle bir para vermiş. Ama bakın bitiş tarihleri 5. Size geliş tarihi 9'du. Bitiş tarihleri de 5 diyeyim sizlere. 5 gün 5 hafta. Ayın 5'li tarihleri ya da bilmiyorum. Kolektifin çünkü hepinizde değişecek. Şu an enerjisi bize bitiş vadesinin 5'li bir tarih olduğunu söylüyor. Zaten artık bu insan aynı evde kalıyorlarsa, evlilerse dediğim gibi özellikle evleri ayırmış. Aynı şehirdelerse bile ondan uzaklaşmış ya, pılısını pırtısını toplamış, taşınmaya gitmiş ya da seyahate çıkmış ya da tatile gitmiş ama uzaklaşmış. Araya mesafe koymuş. Artık çünkü hayatının kontrolünü eline almak istediği bir sürece girmiş ve dediğim gibi kendini keşfe çıkmış. Gerçekten bu ben miyim?
Bu içinde bulunduğum durum, bu içinde yaşadığım hayat, bu gündem ben miyim, bana mı ait dediği gündemi söz konusu. Ben bu kadar mı yalancıydım? Ben bu kadar mı insanları kandırıyordum? Ben mi bu kadar mı ya da insanların arkasından iş çeviriyordum? 3 kuruş için ya da bataklık yüzünden, hatalarımdan ders almayıp aynı hataları yüz binlerce kez yapmam yüzünden bu hale mi geldik? Bu yüzden hani bir şeyler sonlanıyor, bir şeyler bitiyor ve hayatından gitmesi gerekeni zaten bitirmek ve sonlandırmak kartıyla sonlandırıyor. Ve dediğim gibi bir boşanma da olabilir bu. Ama yüzleşerek, pat diye ayrılma değil, her şey ortaya dökülecek. Bütün hani kirli çamaşırlar ortaya dökülecek. Yüzleşilecek, hesaplaşmalar olacak, gerçekler konuşulacak, bilinmeyen her ne varsa açığa çıkacağını bizlere söylüyor. Ve bu sayede aslında üçüncü kişiyle de olan gündemin yalanı sonu, hani yalanı eline yüzüne bulaşarak bununla da bir son yaşayacağını bizlere söylediğini görebilmekteyiz. Ha tabii ki gelip geldiğinde onu affedip affetmemek sizlere kalmış canlarım. Haydi bakalım sizler 1, 2. 1'den 2'ye kadar 1 mi 2 mi? Meleklerden mesaj alalım. Bakalım meleklerin beni dinleyen ruh taşlarıma mesajı neymiş? 1 numara mı 2 numara mı? 1 numaram ve 2 numara. 1 numarayı seçen arkadaşlarım. Sen kendi güzelliğinin farkında mısın diyor melekleriniz. İçindeki tanrıçayı uyandır. Çok güzelsin. Her girdiğin ortamda dikkat çekebilirsin. Albenin yüksek. Sen kendini eve kapatma. Sen kendini ya da hayata küstürme. Kalk, ayağa kalk, güçlen. Yıldızının parladığı bir dönemdesin. Kendine bak. Kendinden ilgilen dediği bir süreci var. Kendinize bakın canlarım. Hiçbir şey sizden değerli değil bu hayatta. 2 numarayı seçen arkadaşlar koşulsuz sevmişsiniz zaten. Kendinizi, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz sevin. İnsanları yargılamayın. Buna aklınızdaki kişi bile dahil. Dışarıdan bakıldığında olay veya durumlar her ne kadar sıkıntılı ve stresli görünse de sizler içinizde bir şeyleri affedin ve sevin.
Hani kendinize sıkıntı yaratmayın. Huzurlu olun diyor melekleriniz. Evet canlarım, aldık, kabul ettik. Kanalımın bütün abonelerine, videomu beğenen bütün ruhtaşlarıma şifa olsun. Öyle de oldu. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olan, emeğime saygı gösteren, güzel dileklerini ileten bütün ruhtaşlarıma teşekkür ediyorum. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.